Arkadaşlar merhaba. Bir zemin altı oda mezarı daha tespit ettik. Şimdi arkadaşlar burada iki tane kanal var. Şurayı kırmışlar. İki kanalın altı her zaman mezardır, unutmayın. Şimdi burada zaten yapılar belli. Şurası belli. Bak mezar emareleri belli. Geldi buradan. Şu işçiliği göstersene. Arkadaşlar burada bir işçilik var. Burası mezar ama sert zemine gelince maalesef açmamışlar. Burada kalmışlar. Şimdi ben size bunun statüsünü göstereceğim. Gel abi. Arkadaşlar böyle iki kanal olduğu zaman altı mezardır. Gel. Arkadaşlar inanışa göre oradan çıkan cenaze, demin gösterdiğim yerden çıkan cenaze buradan gelip merdivenlerden yukarı doğru çıkar ve buradan göğe yükselir. Gel. Arkadaşlar bu mezarın işareti, sunu çanağı, spilosu burada. Gelsin abim. Bu bunun altında iki sedirli mezar var arkadaşlar. Orada girişi orada, merdivenlerden çıkıyor. Buradan göğe yükseliyor. Bu eski uygarlıkta inanışları bu arkadaşlar. Mezar sunu çanağı da bu. Tamam abi.